bin bir yemek tarifi nokta com mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hira tatlısı yapacağız. Malzeme listemi videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Şerbetimizi yapmakla başlıyoruz. Tencereme ilk önce üç su bardağı toz şeker ekliyorum. Ve üzerine üç buçuk su bardağı suyumu ekliyorum. Ve ocağımın altını yakıyorum. Orta kısık ateşte şekerim eriyene kadar, e, şu şekilde karıştıracağım. Kaynamaya başladıktan sonra da, e, içerisine üç damla limon suyu ekleyeceğim. Ve kısık ateşte beş dakika daha o şekilde kaynattıktan sonra soğumaya bırakacağım. Tatlımın hamurunu hazırlamaya geçebiliriz. Bir su bardağı yoğurdumu karıştırma kabıma ekliyorum. Üzerine bir su bardağı sıvı yağı, bir kase, e, irmik ekliyorum. Bir adet yumurta. Ve tatlımın kıyır kıyır olması için, daha lezzetli bir dokuda olması için de bir çay kaşığı tuzumu ekliyorum. Özleşene kadar karıştırıyorum. Şu şekilde güzelce karıştırdım. Artık unumuzu ayarlayacağız. Unum içinde şöyle bir su bardağı un ekledim. Şöyle iki su bardağı ekledim. Evet. üç su bardağı unumu ekledim. Hamurumuzu toparlayana kadar yoğuracağız. Tabii unumuz yeterli gelmezse yine eklememizi yapacağız ama şu anda üç su bardağı unumla, e, malzememi yoğuruyorum. Karıştırıyorum güzelce elimle. İçerisinde irmik olduğu için, e, biraz da çabuk toparlanabilen bir hamur aslında. E, hamurum toparlandı ama evet şöyle bir yarım bardak daha ekledim. Evet, yarım bardakla tam oldu. üç buçuk su bardağıyla unumu ekledim. Bir beş dakika daha yoğurmaya devam edeceğim. Evet, e, üç buçuk su bardağı unumla, e, hamurumu güzelce yoğurdum. Özdeşleşene kadar güzelce yoğurdum. Bu tatlımdaki en önemli püf noktam, e, kabartma tozu ve vanilyamı, e, hamurumu yoğurduktan sonra koymuş olmam. Çünkü, e, en son koyduğumda, e, kabar, yani tatlımızın daha iyi kabarması ve vanilyanın da, e, vanilya kokusunun daha iyi içerisine karışmış olması için, e, en son ekliyorum. Hamurumu yoğurduktan sonra en son ekliyorum ve, e, bir beş dakikada kabartma tozu ve vanilyamla birlikte hamurumu tekrar yoğurmaya bırakıyorum ve hamurumu şu şekilde toparladım. E, şimdi tatlımı yapmaya başlıyorum. Bir tabak irmiğim var. Tatlımı bulamak için irmiğe bulayacağım çünkü. Tepsimize yağlı kağıt seriyorum ama arzu ederseniz borcamda da, e, yapabilirsiniz. Yağlı kağıt sermeden de yapabilirsiniz. Şimdi hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum. Şöyle önce yuvarlıyorum. Ondan sonra irmiğimi şöyle şu şekilde buluyorum. İrmiğimi buladıktan sonra bıçağımla şöyle hafiften bir şekli olsun diye yıldız şekli veriyorum. Şu şekilde.
İsterseniz düz de yapabilirsiniz. Tercih sizlere ait. Evet, şimdi ikincisini yapacağım. Şu şekilde tekrar gene irmiğimi buluyorum. Elimizle de düzeltiyoruz buladıktan sonra. Şöyle gene evet. Tam otuz adet elde ettim. E, bolca irmiğe buladım. Hatta tabağımda arta kalan irmiğimi de e, üzerine serpiştirdim. Ve şu şekilde size e, şöyle göstermek istiyorum. Şimdi e, tatlımın kurabiye hamurunun pişmesi için yüz seksen derecelik fırında yaklaşık e, yirmi yirmi beş dakika kadar pişmeye bırakıyorum. Evet, e, tatlım şimdi fırından çıktı. Fırından çıkar çıkmaz e, sıcağına soğuk şerbetimi dökeceğim. Üzerleri pembeleşene kadar tam yirmi dakikada pişti. E, kurabiye hamurunu e, borcamıma dizdim. Ve şimdi fırından çıkmış sıcak tatlıma e, soğutmuş olduğum şerbetimi üzerine döküyorum. Evet. Ve hafiften de bir cızırtı duyacaksınız. Sıcak tatlıya soğuk şerbet. Arzu ederseniz şerbetini e, kaynatmadan da e, yapabilirsiniz. Şekerle suyu güzelce çırpıp e, şekerler eriyene kadar çırptıktan sonra da şerbeti o soğuk olarak o şekilde de hazırlayabilirsiniz ama e, ben yine de bir taşım da olsa kaynatmayı e, daha da uygun gördüm. Çünkü tatlının e, içini daha iyi çekmesi için. Tatlımızı bu şekilde e, yaklaşık e, şerbetinin içerisini çekmesi için yaklaşık e, üç dört saat dinlenmeye bırakıyoruz. E, üç saat e, dinlenmesine yeterli geldi. Şöyle size son halini de e, şu şekilde göstermek istiyorum. Şöyle. Evet, üzerini Hindistan ceviziyle süsledim. Arzu ederseniz toz antep fıstığı da kullanabilirsiniz. Toplamda e, dediğim gibi otuz adet e, tatlımız oldu. Evet, şöyle göstermek istiyorum hira tatlısını. Şöyle. Gördüğünüz üzere şerbetin gayet e, güzel bir şekilde çekmiş bulunmakta. Eğer tarifimi beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Deneyecek olan herkesin şimdiden ellerine sağlık olsun, keyifli afiyetler olsun. Hoşça kalın.